Hamarat kızım benim. <laughs> Kolay gelsin evlat.
Sağ ol baba.
Bende de kalmadı.
Hayır.
Kasabaya kadar uzansam iyi olacak. On gündür alışveriş yapmadık. Yiyeceğe de ihtiyacımız var. İstersen birlikte gidelim. Bir hava alırsın ha?
Yo yo. Ben şu işleri bitireyim.
Sen bilirsin. Hadi eyvallah.
Kaçarken yanımıza para almamıştık baba. Sana da çok yük olduk. Acaba şunu bozdurup alışverişte kullanabilir misin?
Şimdilik param var kızım. Olmadığı zaman isterim. Hem ileride bunlar size daha çok lazım olacak. Hadi eyvallah.
Mutlu musun?
Çok.
Büyük şehri, eski yaşantını, alkışları, hayranlarını arıyor musun?
Katiyen. Sanki burada seninle birlikte doğmuş gibiyim. Keşke hep böyle devam etse. Ömrümüzün sonuna kadar burada yaşasak.
Seni karşıma çıkardığı için Tanrı'ya dua ediyorum. Sen olmasaydın kaçmayı aklımdan bile geçirmezdim. Ve şimdi çoktan...
Sus. Ne olursun.
Merhaba, hayırlı işler.
Bekir baba hoş geldin.
Eyvallah.
Kadın zengin olduğuna göre çoktan memleket dışına kaçmışlardır.
Polis şehir dışına çıkmadıklarından kesinlikle emin.
Öyleyse bir köy veya çiftlikte saklanıyorlardır. Nasılsa paraları çok.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Seni ölü sandık yahu. Kaç gündür göründüğün yok.
Kaçaklar kasabaya inmene mani mi oluyor?
Ne kaç halen?